Bugün sizlere Rönesans resim sanatını anlatacağım ve bu dönemdeki sanatın ortak özelliklerini, tarihini ve dönemsel etkilerini inceleyeceğiz. Rönesans sanatından bahsederken Rönesans'ın öncesindeki dönem, yani Orta Çağ'dan bahsetmemek olmaz. Karanlık Çağ olarak bilinen bu çağda kilise toplum üzerinde büyük bir etkiye sahip ve kutsal kitapta var olmayan birçok uygulama mevcuttu. Kutsal kitabın tercüme edilmemesi de bu durumun yaratılmasında bir sebep aslında. Ancak Gutenberg'in matbaayı keşfetmesiyle birlikte kitap çok daha ulaşılabilir hale geldi ve Martin Luther'in kutsal kitabı Almanca'ya çevirmesiyle birlikte kilisenin Avrupa'daki gücü ve etkisi tamamıyla değişti. Rönesans kelime anlamına baktığınızda yeniden doğuş olduğunu göreceksiniz. Peki neyin yeniden doğuşu diyecek olursanız klasik antikitenin, Avrupa'nın özünün yeniden doğuşu olduğunu söyleyebiliriz. Bu dönemde klasik Yunan yazarlarının, şairlerinin eserleri tekrar okunmaya ve tekrar basılmaya başlandı. Bunun birçok sebebi mevcut aslında. 1453 yılında İstanbul'un Osmanlı tarafından fethiyle birlikte birçok Yunan Avrupa'ya göç etti ve böylelikle Yunan sanatı ve edebiyatı Avrupa'ya tekrar ilham oldu. Roma dönemi sanatına ve Helen sanatına baktıklarında Avrupalılar geçmişte daha etkili ve daha realistik eserler üretildiğini fark etti. Bu dönemdeki ihtişama tekrar erişebilmek için bir çaba içine girdi. Gotik dönem resim sanatına göz atarsak figürlerin anatomik olarak çok gelişmediğini, arka plana çok önem verilmediğini görürüz. Bu eserlerin çoğu kiliselerde duvar resmi olarak ya da kilisede yer alan diptikonlar olarak karşımıza çıkar. Bu duvar resimleri ya da diptikonların asıl amacı okuma yazma bilmeyen halka kutsal figürlerin hikayelerini öğretmek ve kiliseye daha fazla yönelmelerini sağlamaktı. Rönesans dönemine geldiğimizde ise Orta Çağ sanatına adeta bir tepki gibi doğduğunu söyleyebiliriz. Rönesans sanatında ressamlar anatomi, gerçekçi ışık kullanımı ve perspektif gibi teknikler ile daha etkileyici eserler ortaya çıkarır. Resim sanatında perspektif Rönesans döneminde bulundu. Peki daha önce perspektif bilinmiyor muydu? Aslında biliniyordu. Örneğin Pompei şehrinin duvarlarında olan bu resme baktığınızda binaların perspektife uygun olarak resmedildiğini görebilirsiniz. Ya da Çin'de 12. yüzyıldan kalan bu esere baktığınızda yine mimaride perspektifin mevcut olduğunu görebiliriz. Ancak perspektif ilk defa bu dönemde oldukça gelişmiş olarak kullanılmış ve ilk defa bu dönemde mimar ve ressam Brunelleschi tarafından bir teori haline getirilmiştir. Perspektiften kısaca bahsetmek gerekirse 3 boyutlu bir objenin ya da bir görüntünün iki boyutlu bir düzleme gerçekçi olarak resmedilmesi için kullanılan bir yöntemdir.
Rönesans dönemi tabi sadece resim sanatını etkilemez, mimaride de bir etki yaratır ve Yunan mimarisine benzer bir stil gelişir bu dönemde. Yunan mimarisinde karşımıza çıkan üçgen alınlık, dor, iyon ve korint başlıkları Rönesans mimarisinde de tekrar karşımıza çıkar. Rönesans döneminde hümanizmanın etkisiyle birlikte dini kişilikler dışında da kişiler resmedilmiş ve sanatçılar toplumda daha önemli bir noktada görülmüştür. Bu sebeple eserlerde artık ressamların imzalarına da yer verildiğini görmekteyiz. Rönesans dönemindeki resimlerde kutsal kişiliklerin önceki döneme göre daha insani olarak resmedildiğini söyleyebiliriz. Resimlerde bu kutsal kişilerin duygularına, sevincine, üzüntüsüne ve korkusuna yer verilmiştir. Örneğin Rogier van der Weyden'in İsa'nın çarmıhtan indirilişi tablosuna baktığımızda İsa'nın ölü bedeni resmin ortasında insanlarca indirilmekte ve yüzünde çektiği acıları hissetmek mümkün. Hemen önünde Hazreti Meryem üzüntüden bayılmak üzere yere doğru uzanmış ve onu kaldırmaya çalışan iki figür mevcut. Bu iki figürün arkasında da bir kadın figür ağlamakta. Resimdeki herkesin yüzünde acı ve üzüntü hakim. Rönesans dönemindeki birçok eserde buna benzer etkiyi görebilirsiniz. Ressam Giotto di Bondone, Rönesans sanatının öncüsü olarak bilinir ve onun eserlerinde de bu tiyatral temalara rastlamak mümkündür. Giotto'nun İsa'nın Ölümü adlı eserine baktığımızda bu eserin sol tarafında yerde İsa'nın ölü bir biçimde uzandığını ve etrafında insanların çok mutsuz bir biçimde durduğunu görmekteyiz. Ve bununla da bitmiyor, resmin üst kısmında melekler dahi onun için gözyaşı dökmekte ve endişe içindeler. İnsani duyguların Rönesans sanatında gotik döneme göre çok daha iyi yansıtıldığını söyleyebiliriz kısaca. Videomuzun sonuna geldik. Sanatla ilgili daha fazla içerik için takipte kalın ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.